Herkese merhabalar. Sınavlara hazırlık için hazırladığım ikinci dönem birinci yazılı sınav örneği videosuyla karşınızdayım. Evet, birinci sorumuz eklem türleriyle ilgili. Verilen örneklerin eklem türlerinin isimlerinin yazmamız isteniyor. İlk eklem dirsek. Burada hareket kabiliyeti düşünülür. Hareket kabiliyeti çok olduğu için dirsek oynar eklem olarak adlandırılıyor. Omurga kısıtlı harekete sahip olduğu için yarı oynar eklem. Çene yine eklem olarak hareket kabiliyeti çok olduğu için oynar eklem ve diz içinde düşündüğümüz zaman hareket kabiliyeti olduğundan dolayı oynar eklem olarak belirtilir. Soru 2. Aşağıda bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları gösterilmiştir. A. Işık ışınlarının harflendirilmiş noktaların hangilerinden geçtiğini oklar çizerek gösteriniz. Burada dikkat etmemiz gereken karelere dikkat edeceğiz. Mesela en yukarıdaki ilk ışık ışınım birebir, yani bir sağ bir yukarı şeklinde çizilmiş. O yüzden bir sağ bir yukarı birleştirdiğim zaman tam B'den geçecek şekilde devam ediyor. Onun altındaki ışık ışını ise iki sağ bir yukarı şeklinde çizeceğim. O yüzden iki sağ bir yukarı devam ettirdiğim zaman bu şekilde olur. Onun altındaki ise tam düz bir şekilde sağa doğru devam ettirdiğim zaman E noktasından geçtiği görülüyor. Onun altındaki bir alta iki sağ şeklinde devam ettirdiğim zaman F ile G arasından geçiyor. Ve son olarak en alttaki de tam G'den geçecek şekilde devam ettirilip çizilebilir. Sorunun B'sinde ışık ışınlarının geçtiği bu noktaları aşağıdaki kutucuğa yazınız diyor. Zaten çizerken belirtmiştik. B noktasından geçiyor ışık ışını, E'den ve G'den geçiyor. Bu şekilde B, E, G şeklinde yazdık. Üçüncü sorumuzda ise bir öğrenci farklı şekillerdeki içi boş borulardan ağaca bakacaktır. Öğrenci aşağıda ağacı görebilmek için hangi boru veya borulardan bakabilir? Seçiminizin nedenini açıklayınız. Bu klasik bir soru çeşidi. Birçoğumuz çözerken rastlamışızdır. Bu şekilde boruların şekli önemli. Tam düz olan borulardan biz baktığımız zaman karşı tarafı görebiliriz. Yani burada 2 numaralı olması gerekiyor. 2 numaralı borudan baktığı zaman görebilir, diğerlerinden göremez. Çünkü ışık doğrusal olarak yayılır. Yani 2'den baktığı zaman bu şekilde tam olarak ışık ışını yolunda ilerleyebilir. Buna benzer açıklamalar yazabiliriz. Soru 4. Saydam, yarı saydam ve saydam olmayan cisimlere günlük hayattan birer örnek yazınız. Çeşitli örnekler yazabilirsiniz. Saydam için ben hava yazdım. Yarı saydam için buzlu cam ve saydam olmayan cisim için de örneğin duvar olarak belirtebiliriz.
5. Işık ışınlarının P, R ve S cisimlerine geçme durumları aşağıdaki düzeneklerde gösterilmiştir. Buna göre bu cisimleri saydam, yarı saydam ve saydam olmayan şeklinde aşağıdaki tabloya yazınız. Şimdi düzeneklere bakalım. Her iki düzenekte de ışıkların ilerlemesine baktığım zaman saydam cisimle başlayalım. Hangisi saydam olabilir? Işığın tamamının geçmesine izin veren düzenekteki maddeler saydamdır. Birinci düzenekte böyle bir madde yok görünürde, çünkü P'den geçmiş, R'ye gitmiş ama karar vermek için 2'ye bakmamız daha uygun. Çünkü ikinci düzenekte S üzerine gelen ışınların tamamı geçip yoluna devam ediyor. Demek ki S saydam olan cisim. Evet, yarı saydam için ise üzerine gelen ışık ışınlarının bir kısmını geçirecek. Burada birinci düzeneye bakalım. Birinci düzenekte P cismi üzerine gelen ışınların bir kısmı geçmiş, bir kısmı geçmemiş. O zaman demek ki P yarı saydam maddedir. Ve hiç ışık geçirmeyen burada R düzeni, pardon R cismi. Bunu ikinci düzenekten anlıyorum ve birinci düzenekten anlıyorum. R üzerine gelen ışık ışınları hiçbir şekilde diğer tarafa geçememiş. Demek ki R saydam olmayan opak maddedir. Altıncı sorumuz yine klasik bir soru şekli. Eğer öğretmenleriniz buradan soru soracaksa senaryolarından gelmesi muhtemel bir soru. Şimdi verilen deney düzeninde tablodaki verilen durumlar gerçekleştirildiğinde perde üzerinde tam gölgenin büyüklüğünün nasıl değişime uğrayacağını yazınız. Başlayalım. İlk önce sol taraftaki değişiklikler ne diyor? N mesafesi sabit tutulup M mesafesi kısaltılırsa. Onun görselini belirtelim. Diyor ki N sabit değişmeyecek. M mesafesi kısalacak. O zaman M'yi kısaltalım. Yani ışık kaynağını yaklaştırmış oluyoruz. Şimdi bu halde ışık kaynağından cisme değecek şekilde ışınlarımı göndereyim. Ve ışınların perdedeki kısımlarından gölgeyi çizersem böyle bir görsele ulaşıyorum ve bu ilk duruma göre daha büyük bir gölge demektir. Tam gölge büyüdü. İkinci değişikliğe bakalım. İkinci değişiklikte ise M mesafesi sabit tutulup N mesafesi kısaltılırsa. Evet, görselimizde değişikliğimizi yapalım. M sabit kalacak. N'yi kısaltacağız. O zaman N'yi kısaltalım. Kısalttık. Bunun anlamı cisim Perdeye yaklaştı. Yani ışık kaynağı ile cisim arası mesafe arttı. Işık ışınlarını gönderelim kaynaktan ve gölgemizi çizersek ilk duruma göre gölge küçüldü. Tam gölge küçüldü şeklinde yazabiliriz. Şimdi bunun nedenini bir özetlersek ve bir genelleme yaparsak, eğer ki ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe azalırsa gölge büyür. Ya da şöyle de söyleyelim, ışık kaynağı ile cisim arası mesafe küçülürse gölge büyür. Yani tam tersi oluyor. Ama cisim ile ışık kaynağı arasındaki mesafeden bahsediyoruz gençler. Diğer türlü ne yapmıştık? Işık kaynağı ile cisim arası mesafeyi arttırırsak, o zaman kaynak ile mesafe cismin artarsa gölge küçülür. Ya da mesafe küçülürse, pardon, mesafe büyürse gölge küçülür şeklinde kodlamamızı yapabiliriz. Yedinci sorumuzda yine ışıkla ilgili verilen deney düzeneklerinde farklı şekillerdeki saydam olmayan cisimler ve perdelerde oluşan gölgeleri gösterilmiştir. Buna göre bu deneylerden çıkarılabilecek sonuçlardan bir tanesini yazınız. Şimdi bakalım, cisim kare, gölgesi kare. Ortada cisim daire, gölgesi daire ve cisim üçgen, gölgesi üçgen. Fark edildiği üzere cisim nasılsa gölgesi cisme benzer. Cisimlerin gölgeleri cisimlere benzer şeklinde bir sonuç yazabiliriz. 8. sorumuzda ve son sorumuzda diyor ki, aşağıda bir maddenin farklı fiziksel hallerindeki tanecik modelleri gösterilmiştir. Bu tanecik modellerinin maddenin hangi fiziksel hallerine ait olduğunu altlarına yazınız. Sol tarafta ilk verilen görselime baktığım zaman tanecikler çok düzenli ve aralarında boşluk az olacak şekilde, olmayacak şekilde dizilmişler. O zaman bu maddenin katı halidir. Çünkü biliyoruz ki maddenin en düzenli hali katı haldir ve boşluk yoktur. Zaten bu yüzden katıların şekilleri bellidir. İkinci, yani ortadaki görsele baktığım zaman tanecikler arası boşluklar çok fazla ve düzen yok. Maddenin en düzensiz hali. Evet, maddenin en düzensiz hali gaz halidir.
Son şekilde düzeneklere görsele baktığım zaman taneciklerde düzen bozulmuş, düzensizlik başlamış ve hafif boşluklar var. Bu da maddenin sıvı hali olduğunu anlamına geliyor. Çünkü katılara göre sıvılar biraz düzensizdir. Evet, bu şekilde sorularımızı cevapladık. Bundan sonraki sınav haftası boyunca yayınlayacağım yeni sınav videolarımla sınavlarınıza, çalışmalarınıza destek olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.